Selamünaleyküm. Hayırlı günler dostlar. Bugünkü sohbetimizde Rabbani e, Hazretlerinden e, bir şeyler nakledeceğiz. E, İmam Rabbani Hazretlerinin Rabbani Nasihatleri kitabından bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Şimdi e, Rabbani Hazretlerinin şöyle kitabı açtığımızda şöyle bir müceddit e, ne demektir? İmam Rabbani Hazretleri müceddit midir? E, müceddidin e, ne anlama geldiğini burada anlatacağız. Artı e, Rabbani e, nasihatların hazırlanışında takip edilen usul nedir? E, daha sonra İmam Rabbani Hazretleri'nin hayatından biraz nakledeceğiz. Evet. Şimdi e, müceddit ne demektir? Müceddit yenileyici demektir. E, her hicri asrın başında gelen, kendi döneminin dini sorunlarına çözümler üreten seçkin alimlere müceddit denir. Yani her yüzyılın başında bir müceddidin gönderileceğini bildiren hadislerin kaynağı Ebu Davud e, e, Tebari'de El-Mücemmül Evsat diye bu Hakim, El-Müstedrek, e, bunların numaraları falan da var. Tabi bunlar kaynak olarak gösterilmiş. E, mücedditler, müceddit ne demektir dedik? Yenileyici demektir. Her hicri asrın başında gelen kendi döneminin dini sorunlarına çözümler üreten seçkin alimlere neymiş? Müceddit denir. E, mücedditler aslında İslami ilimlerde bir değişiklik yapmazlar. Müslümanların anlayışlarında ve yaşayışlarında değişiklik yaparlar. Zaten İslami ilimler açık, sağlam ve belirlidir. Mücedditlerin en belirgin özelliği ise insanları Kur'an ve sünnete yönlendirirler ve sünnet-i seniyeyi ihya ederler. Her hicri asrın bir müceddidi olduğu gibi her hicri bin yılın da daha büyük, büyük bir müceddidi vardır. İmam Rabbani Hazretleri Mektubat'ın e, ikinci cildinin dördüncü mektubunda bunu şöyle anlatır. Bundan önce e, her yüz senenin başında bir müceddit gelmiştir. Fakat yüz yılın müceddidi bin yılının müceddidi gibi değildir. Bu ikisi arasındaki fark yüz rakamıyla bin rakamı arasındaki fark gibidir. Belki bundan Belki bunda fazladır. Müceddit aralarında kutup, evtat, ebdal ve nüceba bulunsa da kendi dönemi boyunca bütün ümmete feyizlerin akmasında aracılık eden kimsedir. İmam-ı Rabbani Hazretleri Hicri ikinci bin yılın müceddididir. İmam-ı Rabbani Hazretleri Hicri ikinci bin yılın müceddididir. Abdülkadir Geylani Hazretleri de İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Mektubat'ın üçüncü cildinin yüz yirmi ikinci mektubunda belirttiği üzere Hicri birinci bin yılın müceddididir ve Hicri ikinci bin yılın müceddidi aslında Hicri birinci bin yılın müceddidinin vekilidir. Şu anda Hicri on beşinci asrın içinde bulunuyoruz. Son dört buçuk asırda İmam Rabbani Hazretlerinin yolundan giden Allah dostları ve İslam alimleri büyük irşatlar yaptılar. İkinci bin yılın müceddidinden önce birbirinden ayrı gibi görülen medreseyle dergahı buluşturdular. İlim ehli velilerle ve tasavvuf ehli alimlerle Müslümanlara yol gösterdiler. Nitekim İmam-ı Rabbani Hazretleri hadis-i şerifte peygamberlerin varisleri oldukları bildirilen alimlerin hem zahiri ilimlere hem de batini ilimlere vakıf olması gerektiğini, çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mirasının her ikisini de içerdiğini belirtmiştir. Gerçekten her ikisine vakıf olan sayısız alim de İmam-ı Rabbani Hazretlerinin açtığı yolda yetişmiştir. İşte bu Rabbani alimler İmam Rabbani Hazretlerinin mektuplarından oluşan Mektubat isimli esere çok değer vermişler ve medreselerinde, dergahlarında bu eseri okuta gelmişlerdir. Mektubat pek çok konuyu ihtiva eden çok kapsamlı ve çok yönlü bir hazinedir. İçindeki mektuplardan bir kısmı sadece velilerin anlayabileceği inceliktedir. Bir kısmı ilim ehline hitap etmektedir. Bir kısmı da bütün Müslümanların istifade edebileceği kıvamdadır. Bu sebepler alimler mektubatın halk tarafından direkt okunması yerine ders halkalarında ehil bir hoca rehberliğinde ve mektup mektup seçilerek okunmasını tavsiye etmişlerdir. Meşhur mektubat, sohbet ve ders halkaları geleneğinin temeli buna dayanır. Rabbani nasihatları hazırlamamızın asıl sebebi bu kıymetli eserin halkın geneline hitap eden kısımlarını bir araya getirmektir. Farklı mektuplarda yer yer işlenen meseleleri başlıklar halinde derlemektir. Böylece Mektubat-ı Rabbani'den faydalanmak isteyen her seviyeden okura hizmet etmektir.
Evet, Rabbani nasihatlarının hazırlanışında takip edilen usul nedir, nelerdir? İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatta en çok üzerinde durduğu, ısrarla işlediği, geniş yer verdiği konu dinimizin üç ana esasıdır. Bu esaslar iman, amel ve tasavvuftur. Bu esaslar meşhur Cibril hadis-i şerifinden çıkarılmıştır. Cebrail aleyhisselam bize dinimizi öğretmek için insan kılığında gelmiş, insan kılığında gelmiş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sorular sormuştur. Aslında bu sorular İslam'ın üç ana kavramını açıklayan sorulardır. Bu üç ana kavram iman, İslam ve ihsandır. İman yerine itikat, akaid, İslam yerine amel, fıkıh, ihsan yerine ihlas, ahlak, tasavvuf, edep kavramları da kullanılır. Yani iman, amel, tasavvuf üçlemesiyle İmam Rabbani Hazretlerinin kastettiği de esasında Cibril hadisi şerifindeki iman, İslam ve ihsandır. Bu üç esas o kadar önemlidir ki bütün İslami ilimler bu üç esasa göre sınıflandırılmıştır. Her Müslümanın önce akaid, sonra fıkıh ve sonra da ahlak ilimlerini öğrenmesi ve bu ilimlere uygun hareket etmesi bütün ehli sünnet alimlerince şart kabul edilmiştir. İlmihal dediğimiz her Müslümanın bilinmesi farz olan bilgiler, bilgiler de yine bu üç esasla ilgili bilgilerden oluşur. Hatta alimler bütün ilimler Cibrilli hadisi şerifinin açıklamasından ibarettir demişlerdir. İşte bu kadar değerli olan Cibril hadisi şerifi şu şekildedir. Ömer bin Hattab radıyallahu anh şöyle rivayet etti. Bir zamanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydık. Bu esnada elbisesi bembeyaz, saçları simsiyah bir adam çıka geldi. Üzerinde yolculuk izleri görülmüyordu. İçimizden hiç kimse de kendisini tanımıyordu. Bu kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Dizi, dizini Resulullah'ın dizine yapıştırdı ve "Ey Muhammed, iman nedir?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerri ile kadere inanmaktır. Sonra o adam İslam nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şehadet edip namazı kılmak, zekatı vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. Sonra o adam peki ihsan nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ı görür gibi ibadet etmendir. Sen onu görmezsen bile o seni her an görmektedir buyurdu. Sonra Ömer bin Hattab radıyallahu anh şöyle dedi. Tüm bu sorduğu sorularda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevabı üzerine o kimse hep doğru söylüyorsun diyordu. Biz de bu adama hayret ettik. Hem soru soruyor hem de doğru söyledin diyerek tasdik ediyordu. O adam tekrar sordu. Kıyamet ne zaman kopacaktır? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamet hakkında soru sorulan kişi, soran kişiden daha bilgili değildir. Bu sefer o adam kıyametin alametleri nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de cariyenin hanım efendisini doğurması ile yalın ayak, çıplak ve fakir koyun çobanlarını yaptırdıkları binalarla boy ölçüşürken görmendir buyurdu. Son olarak Ömer bin Hattab radıyallahu anh şöyle dedi. Bu olaydan üç gün sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benimle karşılaştı ve ey Ömer, o soru soran kimdi biliyor musun? O Cibril aleyhisselam idi. Size dini konuları öğretmeye gelmişti buyurdu. İmam-ı Rabbani Hazretleri dedesi Hazreti Ömer'in radıyallahu anh rivayet ettiği Cibril hadisi şerifinin işaret ettiği iman, amel ve tasavvuf ilimlerine çok büyük önem vermiştir. Mektubatın birinci cildinin iki yüz altmış altıncı mektubu, ikinci cildinin altmış yedinci mektubu ve üçüncü cildinin on yedinci mektubu bu önerimin en bariz örnekleridir. Üçü de birbirine benzeyen bu mektuplar üç esası işlerler. Sanki aynı mektubun ufak farklarla tekrarı gibidirler. Diğer mektuplardan çok daha uzundurlar. Mektubatı okuyan veya içindekiler kısmına göz atan biri bu üç mektubu, mektuba İmam Rabbani Hazretlerinin ne kadar değer verdiğini hemen fark eder. İmam Rabbani Hazretleri iki yüz altmış altıncı mektubu şeyhinin kendisine emanet ettiği iki oğluna yazmıştır. Tasavvufta şeyhlerin çocuklarına ne kadar hürmet edildiği herkesin malumat, malumudur. Üstüne üstlük burada bir de emanet edilme durumu söz konusudur. Büyük veli de işte canından kıymetli gördüğü şeyhinin emanetlerine bu mektupla sahip çıkmış, onlara en büyük hazine olan üç esası açıklamıştır. İkinci cildin altmış yedinci mektubu üst düzey devlet görevlilerinden Hancıhan, Hancıhan'a, üçüncü cildin on yedinci mektubu Salih'e bir müride yazılmıştır. İmam Rabbani Hazretleri sadece şeyhinin oğullarını, devlet görevlilerini, saliha kadınları değil, mektuplaştığı hemen hemen herkesi sık sık bu üç esasa uymaya pek çok mektupta davet etmiştir. Mektubatın halka dönük kısımlarının özünün iman, amel ve tasavvuf esasları olduğu açıktır. Bütün İslami ilimlerde olduğu gibi Mektubatta, mektubattaki nasihatlar da bu üç başlık altında kolaylıkla toplanabilir. Nitekim İmam Rabbani Hazretleri'nin bahsettiği konuların neredeyse tamamı ya iman, ya amel ya da tasavvufla ilgilidir. Rabbani nasihatları hazırlarken iman, amel, tasavvuf kavramlarını ana başlık olarak belirlemiştik. Seçtiğimiz kısımları bu üç ana başlık altında gruplandırdık ve konularına göre alt başlıklara ayırdık. Farklı, farklı mektuplarda bahsedilen konuların ilgili kısımlarını tutarlı bir şekilde bir araya getirdik. İman bahsinde yer alan akaid ilmiyle ilgili önemli meselelerin ardından eserin giderek daha kolay anlaşılan bir dile, dile sahip olduğunu söyleyebiliriz. İmam Rabbani Hazretlerinin Nakşibendilere, dervişlere, gençlere, kadınlara ve yöneticilere yönelik üç esası da ihtiva eden genel tavsiyelerinde aynı başlıklar olarak ele aldık. İmam Rabbani Hazretlerinin hayatı. İmam Rabbani Hazretlerinin Kuddise Sırruhu soyu Hazreti Ömer'e radıyallahu anh'a dayanır. yirmi sekizinci kuşaktan torunu olması sebebiyle kendisine Faruki denmiştir. Nesebi şöyledir. Şeyh Ahmet İmamı Serhendi bin Abdül Ahad bin Zeynel Abidin bin Abdülhay bin Muhammed bin Habibullah bin İmam Rafiuddin bin Nasiruddin bin Süleyman bin Yusuf bin İshak bin Abdullah bin Şuayb bin Ahmet bin Yusuf bin Şehabeddin el Ali Ferhu Ferruh Şah bin Nureddin bin Nasreddin bin Mahmud bin Süleyman bin Mesud bin Abdullah el-Valis el-Vaiz el-Asgar bin Abdullah el-Vaiz el-Ekber bin Abul Feth bin Eshak bin İbrahim bin Nasır bin Abdullah bin Ömer bin Hattab radıyallahu anh'a kadar dayanır.
İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu on dört Şevval dokuz yüz yetmiş bir yani yirmi altı Mayıs bin beş yüz altmış dört miladi takvimine göre Cuma gecesi şu anda Delhi'nin kuzeybatısında Pencap eyaleti sınırları içinde bir şehir olan Serhend'de doğdu. Küçüklüğünden itibaren parlak zekasıyla ve olgun davranışlarıyla özellikle İmam Rabbani'nin babası Şeyh Abdülahad Serhendi ile çok yakın ilişkileri olan Şeyh Kemal başta olmak üzere çevredeki hocaların, alimlerin ve şeyhlerin dikkatini çekti. Bu alimler ve şeyhler kendisine özel önem gösterdiler. İmam Rabbani Kuddise Sırruh'un yaşadığı döneme bakıldığında bin beş yüz altmış dört bin altı yüz yirmi dört yıllar arasında Hint alt kıtası Müslümanlarının çok kritik ve sancılı bir süreci yaşadıkları görülür. Moğol hükümdarı Ekber Şah, Moğol hükümdarı Ekber Şah, İslami hayatı doğrudan etkileyen bir takım uygulamalar başlatmıştı. Ona göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in getirmiş olduğu İslami, İslam dini miadını o doldurmuştu ve bu din başka bir din ile değiştirmeliydi. Sonuçta da kendi, kendi sonuçta da kendi ürettiği dini ilahi denen elek, eklektik yani seçmeci bir dini uygulamaya koydu. Diğer taraftan dönemin sufileri sufilik adı altında farklı inançları yaygınlaştırıyor ve politeist yani çok tanrılı Hindu kültüründen zaten etkilenmiş olan halk arasında halk arasında şirke kapı aralayan sözde dini olduğunu sandıkları bir dizi uygulamalarda bulunuyorlardı. Şeyh Mübarek En-Naguri, Ebul Fazl El-Allami, Feyzil Hindi, Fethullah Şirazi ve Şerif Amuli gibi dini korumaları beklenen dini korumaları beklenen alimlerin büyük bir çoğunluğu da resmi ideolojinin yanında yer alarak birikimlerini din dışı olan bu uygulamaları meşrulaştırmak için kullanmaktaydılar. İşte İmam-ı Rabbani Hazretleri, işte İmam-ı Rabbani Hazretleri böyle bir ortamda üstün bir gayretle yürüttüğü çalışmalarını toplum içinde önemli mevkiler edinmiş olan müritlerinin de yardımıyla toplumdaki yozlaşmış İslam anlayışını aslına döndürerek tecdit yani yenileme çalışmalarına başladı.
Aynı şekilde İslami kanunları ve müesseseleri de ihya ederek Hristiyan e, ihya ederek Hindistan Müslümanlarının toplum içinde aktif olmalarını amaçladı. Bunlardan daha önemlisi İmam Rabbani Hazretlerinin Kuddise Sırruh'un fikir ve düşünce sahasındaki çabalarıydı. Dönemin yüksek mahkemesinde görevli olan bir grup din adamı sultanın nezdinde itibar ve nüfus kazanmak için İslam'ın temel prensiplerine karşı çıkıyordu. Peygamberin gerekliliğini inkar ediyorlardı. Şeriatın gerekliliği konusunda halk arasında şüphe uyandırmışlardı. Aklın yegane ölçüt olduğunu, vahye ve peygambere gerek olmadığını ileri sürüyorlardı. İmam Rabbani Kuddise Sırruhu vaaz, yazı ve mektuplarıyla tüm bunlara karşı büyük bir mücadele başlatmıştı. O, önde gelen şahsiyetlere yazdığı mektuplarında iman konusunda aklın sınırlarını belirlemiş, vahyin kaynaklığının altını çizmiş ve peygamberin gerekliliğini ispat etmiştir. Hatta bu konuda İsbatun, İsbatun Nübüvve isminde bir de kitap yazmıştır.